Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz televizyonumuzda çanak antenimizle ilgili. Gördüğünüz gibi oksitlenme yapmış kablomuz TL. Bende iki tane giriş çıkış var. Uyduya giriyor. Bir tanesi televizyona giriyor. Televizyon kendinden uydulu. Bu oksitlenme yapmış. Bunu temizleyeceğiz. Yenisini takacağım. Gördüğünüz gibi düşük sinyal seviyesi yazıyor. Bu oksitlenme olanların eriyen kısımları keseceğiz. Tekrardan yeni bir uç açacağım. Ucu tekrardan monte edeceğim oraya. Başlıkları. Ondan sonra sinyal seviyesi gelecek mi gelmeyecek mi o zaman göreceğiz. Yani geliyor. Daha önce de yapmıştım ben bunu. Güneşli havada neden olur diye. Servis geldi, baktı, uydudan zannettik. Sonra uydu kontrol edince kablolarından olduğunu öğrendik. Kabloyu değiştirdik. Bunu tekrardan yaptı. O da ısıdan mıdır, sudan mıdır? Su girmesi imkansız da ısıdan büyük ihtimalle belli bir şeyde kablolar eriyor. Onu yapacağım. Uçlarını yeniledim. Kesiyorum. Diğer uçları yenileyeceğiz, takacağız tekrardan. Görüyorsunuz yani düşük sinyal seviyesi, daha bağlamadım. Şimdi bağlayacağım. İyi ki sıkın ki gevşemesin kablolarınız. T'yi takıyorum uydudan gelen kabloya. Televizyonun giden takıyorum. Ve son olarak uydu cihazına takacağım onun kablosunu. Şimdi onları sonra bandlayacağım. Uyduyu takalım kabloyu uydu cihazımıza. Gelecek mi? Evet, frekansımız geldi. Düzeldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takibinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum.